İşe bak ya.
Was you with your partner? See if I can.
Are you okay?
Yeah, I'm okay.
Sorry. Oh, wait. You want water?
It's all okay.
If I see him, I'll let him know for you.
It's alright, I'll try and give him a wee phone, it's fine. Oh. I'm okay, I'm fine. I'm fine, yeah, I'm fine.
Okay. You want something drink?
No, no, I'm fine, thank you though.
Okay.
Vicdan azabı.
İşte sürat felakettir derler ya.
Çok kararsız kaldı. Ben sola gireceğim. Yayalar var. Düz durdum. O sağa gitmeyi düşündü.
Okay, yeah.
Sola gitmeyi düşündü. Son anda manevra yaptı.
You need to come back. I fell off a bike, off of it.
Ben özellikle hiçbir yere kaçmadım.
By a cyclist went right into me.
O kararsız kalıp son anda karar verince beni kurtardı ama kenara girdi.
Böyle gaza da yüklendi.
I'm alright, I'm fine. Right, okay, bye.
If you want to clean water.
No, it's okay, I've got this.
Clean water.
Yeah, I'm okay, I'm fine. Honestly, I'm fine.
Okay. Oh, sorry.
It's okay, it's okay. <laughs> It's fine. Don't worry. It's fine.
You no need to help.
No, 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 it's fine.
Okay.
They're coming back. It's fine.
Okay. Sorry. Have a good day.
It's okay.
Çarpışmadığımız için şanslıyız. Ama o duramadı. O duramayınca ne oldu? Şimdi benim yanımdan teğet geçti. Benim yanımdan teğet geçip denizden tarafa manevra yapınca orada toparlayamadı. Çünkü hızı yüksekti. O scooterlara hiç binmedim. Fren sistemi nasıl bilmiyorum ama Çok kararsız kaldı. Ben Allah'tan sağa doğru kaçmadım. Kaçsaydım bana göbekten girebilirdi. Anlaşma zamanımız da olmadı. Sağdayım soldayım diyemedim bile. Kırığı yok. Çıkığı yok. Sadece yaralanması var. Hafif yaralanması. Elini yere sürtmüş belli. Dizinin üstünü vurmuş. Orada ödem oluştu gibi kan var. Umarım sadece basit sıyrıklardır. Görüntü de öyle ya. Bakalım. Ah. Neyse ki birini aradı. Gelip yardım edecek.
Riley, watch out.